Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün eksi 12 derecede mantar aramaya gidiyoruz. Kış mantarı zamanı, bulabilirsek bu mantarları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, biz en son kanlıcaları topladık, eve geldik. O akşam şiddetli kış bastırdı buralara. Eksi 12 derece, 17 dereceye kadar düştü. Her taraf gördüğünüz gibi karla kaplı ama aşırı da soğuk. Şimdi bu soğuk havada köpeğim ve arkadaşımı da aldım. Bu yapraklı ormanlarda gördüğünüz gibi değişik bir yer. Sambucus Rübling ve istiridye mantarı, yani kadife bacak ve istiridye mantarları toplamak istiyorum bulursam. Bakalım, hep geçen senelerde buralarda çoktu. İnşallah bu sene de buluruz. Böyle yaprak döken ormanlara doğru yürüyelim ağaçlarda. Evet, kış da pek güzel yakışıyor bu çam ağaçlarına arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle doğayı biraz göstereyim. Her taraf kar. Bugün kar yağmıyor ama aşırı soğuk. Böyle şiddetli bir ayaz var şu anda. Evet arkadaşlar, orada bir kütük görüyorum. Geçen sene orada çok bulmuştuk. Bir bakayım. Bakayım ne tür mantarlar bulacağım. Merak ediyorum. So. İşte gördüğünüz gibi altta mantarlar büyümüş. Ama görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben ne buldum? Austernseitling buldum. So, bak. Austernseitling buldum. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Oha. Ja, Austernseitling. Das teilen wir, gell? Oh mein Gott. Nein. Guck mal. Arkadaşlar, bakıyor musunuz? Ben, ya daha ilk defa ben Wehingen'de Austernseitling. Da ist er auch. Guck mal. Da hinten. Yani istiridye mantarı buldum.
Ich habe noch nie gegessen.
Ja. Kleine lassen, nochmal kommen.
Nein, ist ja gut.
Kleine hier lassen, holen. Wir kommen noch einmal.
Ich geb dir hier was. Ich geb. So. Arkadaşlar, Austernseitling buldum. İnanılmaz bir şey. Andere Seite auch, buralara bakalım. Austernseitling. So super. Mein Gott. İnanılmaz.
Was ist das?
Hä? Das auch vielleicht.
Kann man auch nehmen?
Ja, ich guck.
Nein, ich kann nicht, ich hab keine.
Moment mal, ich komm, ich komm. Das Austernseitling hier auch. Ah, das, was ist das? Das ist nicht mehr. Bu Austernseitling değil. Ama bu tarafta bu. Nein. Yok. Evet arkadaşlar. İnanamıyorum. Çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Kış geldi. 12, eksi 12 derece. Yani şu anda gündüz 8 dereceye düştü. Gece 12 dereceydi. Soğukta mantar toplamaya çıktım ve istiridye mantarını buldum. Az birkaç tane ama yeter. Ben daha önce hiç bulmamıştım. Bana Überraschung oldu. Bakalım daha hangi tür kış mantarları bulacağım. Sizinle paylaşmak istiyorum. Belki bu sizin şansınızdır. Hani video çektiğim için buldum belki de. Daha önce çok aramıştım. Yoktu. Böyle güzel bir orman. Soğuk. Hiç önemli değil soğuk olması. Yürüyüşün soğuğu, sıcağı, yağmuru olmaz arkadaşlar. Yürüyelim bakalım. Şimdi kadife bacak mantarı bulacağım. Çünkü ileride var biliyorum. Orada bir yeri var. Çok var. Cengo! So. <laughs> Arkadaşım kar yiyor. <laughs> Sağlıklı. So. Evet. Evet arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Çok mutlu. Şimdi hepsi mutlu ediyor da bu kar da bir başka mutlu ediyor insanı. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? Şunun güzelliğine bakın. Şu doğanın güzelliğine bakın. Yaradana kurban olayım. Nasıl güzel. Şuna bak, şu tepelere, şu güzelliklere bakın. Harika. Evet arkadaşlar, buralarda mantarlar var. Bakayım ne mantarı. He, bunlar normal ağaç mantarları. Ha, burada var. Bunlar. Şimdi Samtfußrübling arıyorum. Samtfußrübling kadife bacak mantarı. Yani Almancayı Türkçe'ye çevirince kadife bacak oluyor. Çünkü onun bacakları böyle kadife, siyah bir kadifeye benziyor, tüylü.
Üstü kaygan. Yani tanımak çok kolay. Çok kolay tanınır ve yenir. İşte anlattığım gibi 20 derece soğuğa dayanıklı bir mantar. Hiçbir zaman buz tutsa bile yani yaşamaya devam eder. Çok sağlıklı bir mantar. Yani Vitalpilz diyor Almanlar. Çünkü sağlıklı bir mantar. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. 20 dereceye dayanıklı protein taşıyor içinde. Cengo. Cengo. Evet, pils yürüyüşü yapıyoruz. Hem yürüyüş yapıyoruz. Biraz sonra pilslerin yani mantarların bulunduğu gördüğüm, geçen gördüm ben küçüklerdi. Oraya gidelim. Yaşlanmadılarsa alırız. Evet arkadaşlar, burada bir sürü ağaç düşmüş. Böyle ağaçlar kırılmış, düşmüş. Burada böyle bu ağaçların arasında Samtfuß Rübling bulma şansımız var. Bir bakalım var mı? Önce bakalım. Nerelerden bulacağız? Kar üstünü kapatmış olabilir. Nasıl göreceğim ben bunu? Orada gözükmüyor. Ya. Aa, görmemiz de galiba imkansız. Ya da ben bunların içine... Ya das auch Samtfuß. Burada bulduk.
Die große kann man nehmen, die kleine lassen.
Ja. Alles nehmen. Guck mal.
Nein, die kleine lassen.
Dur Moment, ich habe Handschuhe. So.
Nein, aber die kleine lassen.
Nimm. So, kleine lassen, okay?
Mhm.
Und ich gehe diese...
Die kleine lassen.
Aa, orada da var. Ben de oraya çıkayım bir tane. Zamfus da bulduk arkadaşlar. Kış mantarı. Bulmak için zaten öbür mantarlara benzemiyor. Keçi gibi tırmanmak lazım. Şimdi görüyorsunuz böyle buraya tırmanıyorum, düşebilirim de. İşte görüyorsunuz burada karın altında büyümüş Zamfus. İşte böyle. Bu kış mantarı arkadaşlar. Bundan sonra hep kış mantarı toplayacağım. Bunlar daha küçük görüyorsunuz. Çok küçük bu. Burada da küçükleri var. Ya bu da çok küçük. Bunlar dursun. Büyüsünler. Bunlar yaza kadar, Mart ayına kadar olur. Ondan sonra da zaten kuzu göbeği mantarı gelecek. Evet, bu kırık ağaç ama görmek de o kadar zor ki arkadaşlar. Güzel bir göz lazım. Ha burada. Şöyle. Evet, çürümüş görüyorsunuz. Şey olmuş. Aa, inanamıyorum. Çürümüşler ama şöyle komple almak lazım. Evet, evde seçilir. Çürümüşler biraz. Geç kaldık. Ama daha çok çıkar. Şimdi bu ağaçların şuralara inmek lazım. Ama nasıl ineceğim? Çok tehlikeli. Şuradan ineyim dur. Evet arkadaşlar, daha ben çok görüyorum. Görüyorsunuz. Evet, tam aşağıya indim arkadaşlar. Ağaçların arasına sıkışmış. Böyle Samtfuß Rübling.
Oo, çok güzel bunlar. Bak bunu böyle alabilirsek böyle aşağı doğru alalım. <laughs> Cengo dur. Görüyorsunuz. Bunlar kış mantarlar. Cengo, du brauchst das nicht essen. Kış mantarları arkadaşlar. Yere düşenleri de alayım. Aman eldiven bana hiç eldiven olmuyor. Ben eldivenimi çıkarmam lazım. Böyle elim daha güzel. Tamam. Bak ne güzel aldım elimi. Eldivenimi çıkardım. Bunlar kalsınlar. Bunlar biraz büyüsünler arkadaşlar. Burada varlar. Bunlar çok sağlıklı mantar arkadaşlar. Bunu yediğiniz zaman vücuda güç veriyor. Böyle üstü kaygan oluyor. Ya zaten pişirince de böyle jel gibi, şılaymik. Böyle yani aslında insan biraz huylanabiliyor ama huylanmamak lazım. Bak arkadaşlar görüyorsunuz yani burada da dolu. Burada da çok var. İşte böyle fırça getirseydim. Samtfußrübling. Hast du gesehen, Polen, viele Samtfußrübling. Cengo sen de mi toplayacaksın? Cengo. Cengo Samtfußrübling yiyor. Cengo Samtfußrübling yesin. Komm. Ah Cengo. Çıkarabilsem de yesem. Cengo Samtfußrübling. O çok ayaz var, çıkmıyor bak. Az bu ayazın çözülmesini beklemek lazım. Ah, ama bu ölmez. Bak buralar dolu. Görüyorsunuz her taraf Samtfußrübling. Bu çürümüş, renginden belli. Pauline, kann man nicht nehmen das. Ganz hart. Komm Cengo, willst du essen? Aa, Cengo, Cengo mantar yiyor. Arkadaşlar, ay çok soğuk, ellerim dondu. Bir eldivenimi taktım. Çok soğuk. Görüyorsunuz karda, ayazda şu anda 17 derece. Yani gece 17 idi. Şimdi 9 oldu. Dur telefona bakayım, 9 mu 8 mi? Çok soğuk. Ellerim canı gitti şu eldivensiz elimin. Daha 2-3 gün önce ne kadar sıcaktı. <laughs> Görüyorsunuz kış mantarları topluyorum. Cengo yiyor. Ben köpeğin mantar yediğini bilmiyordum. Onu da görmüş oldum. Bir tanesi düştü. Bunu alayım. Ellerim uyuştu. Ellerim uyuştu. Çıkmıyor ayazda. Aa, ama bunlara hiçbir şey olmaz. Ayaz, soğuk. Bunlar kış mantarları. Yaza kadar karda büyümeyi, soğukta büyümeyi daha çok seviyorlar arkadaşlar. Daha çok büyürler. Böyle kar kış olunca daha çok oluyor. Daha çok yenileri büyür. Evet. Ay ellerim. Ay, ay, ay. Buraya da bir tanesi düşmüş. Onu da alayım.
Ay. Oh. Elime eldiven giymem lazım. Buz buz. Buz buz buz. Şu eldivenimi de takayım arkadaşlar. Görüyorsunuz o köşede çok mantarlar var. Çıplak elimden çıkaramadım. Ellerim dondu. Eldivenle deneyim. Çok üşüdüğü için böyle bunları çıkarayım. Böyle görüyorsunuz. Ben yeterince aldım. Daha almayacağım. Yine gelirim. Böyle torbamın içi doldu. Uf. Daha çok var arkadaşlar. Burada Xanthus rublin kadife bacak mantarı arkadaşlar. Böyle bu ağaçlarda, kırılmış ağaçlarda ya da yaşayan ağaçlarda da oluyor. Görüyorsunuz böyle ağaçları kışın aramak lazım. Bunun zehirlisi var ama çok benzemiyor. Tamamen değişik. Üstü onun mat, biraz daha koyu. Bunun üstü kaygan. Bak göstereyim bir tane. Tam tanıtayım. Daha öbür videolarımda da tanıtırım arkadaşlar. Şimdi şöyle bunu bırakayım buraya. Bak burada bir Xanthus rublin var. Şunu böyle çıkarayım. Görüyorsunuz. Böyle kadife bacak. İçi beyaz. Böyle harika bir mantar. Arkadaşlar bu da küçük olanı. Görüyorsunuz küçücük. Çok güzeller bunlar. Bu da büyük olanı, etli. Bu şekil üstü biraz koyu, kenarlara doğru açık, içi tamamen açık. Şemsiye gibi böyle lamelleri bu şekil görünüyor. Böyle kadife gibi bacakları var. Kokusu güzel. Tadı çok güzel. Kış mantarı bu. Ve sağlıklı bir mantar bu. Böyle çok sağlıklı. Kışın immün sistemi güçlendirmek için 20 derecelik soğuğa dayanıklı protein taşı içinde. Bunun insana geçtiği inanılıyor. Bacakları böyle bu şekil. Arkadaşlar ha burada da var. Bak burada koca bir top var. Çıkarsam mı acaba? Ama bana yeter bu. Bak bu top böylece bu çıkarılabilir. Böyle tam 2-3 porsiyon büyük bir top büyümüş ama bu burada dursun. Zaten zor çıkıyor. Donmuş ama donsa da hiç önemli değil arkadaşlar. Bu yaşamaya devam ediyor soğukta. İşte görüyorsunuz böyle. Evde bunu bir sürü iş var. Temizlemem lazım. Biraz yaşlandıkça da çok çabuk kurtlanabiliyor. Görüyorsunuz işte böyle küçücük. Büyüğü var, küçüğü var. Harika bir kış mantarı.
Zamfus Rublin bulduk. Bu yeterlidir. Daha var. Şurada büyük bir top var. Bunu böyle çeksem hep çıkacak da. Öbür sefere bırakayım. Ya da alsam mı acaba? Bunu bırakıp gidemiyorum şimdi. Gücüm de yetmiyor. Komple aşağıdan çıkması lazım. Böyle birkaç tane almam lazım bundan. Ay. İşte böyle. Burada var. Çok güzel. Bu topu burada bırakmam zorundayım. Çünkü çıkaramıyorum. Ama ben yeterince aldım. Evet arkadaşlar, zamfuslarımızı da topladık. Zamfus Rublin. Yani kadife bacak mantarını topladık. Şimdi biraz daha yürüyeceğiz. Belki önümüzde başka kış mantarları da bulma şansımız olabilir. Sonra da eve gideceğiz arkadaşlar. Bu güzellikleri size video yapayım istedim. Çünkü benim çok hoşuma gidiyor. Belki içinizde bazılarının da hoşuna gider bu kar, bu kar dolu çam ağaçları, yerdeki bu karlar. Yani havayı bir görseniz bu kadar soğuk ama o kadar temiz ki inanamıyorum o kadar temiz olmasına. Harika orman. Çok seviyorum. Arkadaşlar sizinle paylaşmak istedim. Çok sevdiğim için hep ormanları video yapıp YouTube'a koymak istiyorum. Çok harika arkadaşlar. Böyle biraz yürüyeyim. Bu yürüdüğüm yerlerde size video yapayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bak orada da mantarlar var. Böyle çıkmışlar o kütükte ama kalsın. Çünkü kağıt böyle kese kağıdı almıştım. Taşıması kolay olsun diye. Belki bulamam diye de düşündüm. Ama doldu kese kağıdım. Görüyorsunuz ha burada. Böyle görünüyor mu acaba? İçi mantar dolu. Neyse evde gösteririm artık. Hayvanlara yem koyuyorlar o küçük evlere arkadaşlar. Geyiklere falan. Hallo Pauline.
Hi.
<laughs> Ja, Samfus sammeln.
Samfus. Gut. Den Fuß Morgen. Morgen. Ei. Oder nicht müde.
Ach, das ist schön. Es ist 15 Minuten.
Ganz schön. Guck mal.
Wie im Paradies.
Her gün yürüsem her gün hayranım. Oysa ki ben her gün yürüyorum ve doymuyorum bu güzelliklere. Şuna bak arkadaşlar, şuna bakın. Şu güzelliklere bakın. Harika harika. Mantarımızı da topladık. Şimdi biraz yolumuzu uzatıyoruz. Sonra eve gideceğiz. Şu güzellikler bırakılır mı hiç? Yani yürüdükçe insanın yürüyesi geliyor. Harika. Harika. Kar o kadar çok değil ama soğuk çok. Cengo. Cengo da çok mutlu oldu. Komm. Komm gehen wir. Komm, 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 Schatzele. <laughs> Evet arkadaşlar, eğer bizi bu sonuna kadar izlediyseniz size teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız da baktıysanız da teşekkür ederim. Hiç önemli değil. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşelim. Sag tschüss.
Tschüss.
Ya, bu karlı havada.